Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapalım diye düşünürken bir katmere karar verdik. Bizim kendi Gaziantep'e has olan bir katmer yapmak istedik. Tabii bunu biraz geliştirdik. Değişik farklı katmerler yaptık. Onların hepsini sizle paylaşmak istedik. İşte muska katmer, simit katmer, yaprak katmer ve bizim Gaziantep'e has olan, eskiden sabahları sadece kahvaltıda yenilen ama tatlı olmayan katmeri de göstereceğiz size. Ferhat Ustam var yanımda. Merhaba Ferhat Usta, hoş geldin.
Merhaba ustam, hoş bulduk.
Nasılsın?
Elhamdülillah usta, sizi sormalı.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Ferhat Usta, şimdi normalde katmer tatlı değildir. Eskiden tatlı değildi.
Evet ustacığım, sabah kahvaltıda yenilen.
Sabah kahvaltıda yenilirdi. Şimdi biz geliştirmediğimiz, yani eskiden sabah kahvaltıda yenilen katmerden bir tane bize yapar mısın?
Evet. Başım üstüne usta.
Ferhat Usta, sen de bu işin ustasısın. Gazişehir'de tanınan, bilinen bir ustasın.
Evet ustacığım.
Nasıl başladı abi katmercilik, nasıl başladı?
Usta gıda işinde böyle işlere biraz heves ettim, hamur işlerine. Küçükken girdim. Evin yanında da bizim bir ustamız vardı, kulağı çınlasın, Katmerli Savaş. Gittim usta, öğrendim.
Peki şey midir yani, sadece katmer mi var? Pasta, börek, hepsini yapabilir misin?
Pasta, evet mayalı, tuzlu, şekerli, yaş pasta.
Yani tuzlu, şekerli, yaş pasta, bütün hepsini yapıyorsun.
Evet ustacığım.
Peki, eline sağlık. Bakın bunu göstermek istiyorum bir saniye. Bunu görmenizi istedim. Bizim kullandığımız kaymak süt kaymağıdır. Böyle kat kat olur. Kat kat yapılır. Hatta ben de çok severek tüketirim. Kahvaltılarda da yenilir. Ben kaymak yedim, çok güzel zaten. Kaymak kendisi güzel. Bir de fıstıkla şekerle karışacak. O Gaziantep'e has olan Gaziantep fıstığıyla karışacak. İyi bir lezzet ortaya çıkacak. Bu katmer bizim Gaziantep'e has olan, aslında sabahları yenilen, kahvaltıda yenilen bir katmer. Ferhat Usta, bunu kenara koyalım.
Tamam, o kenarda dursun. Şimdi biz biraz yani katmerci ustamın yerine konuşmuş olayım ama aydınlatmak için söylüyorum. Şimdi bir yaprak katmer dediğimiz böyle baklava gibi hamurunu birkaç kattan yaptığımız bir katmer yapacağız. Ferhat Usta şimdi bize yaprak katmer yapacaksın. Yani bizim müşterilerimize sunduğumuz, ikram ettiğimiz katmerden yapacağız. Bu katmeri niye yaptık? Niye böyle bir şey yapıldı aslında bu? Bunu iki kat yapacağız. Bir parça fıstık atıp bir daha katlayacağız. Yani bizim Antep'in baklavasında biliyorsunuz hamur 30-32 kat olur. Biz bunu böyle 8-10 kat gibi yapacağız. Daha lezzetli.
Şöbiyet türü.
Yani benzer aslında. Hamuru ne kadar ince ise o kadar lezzetli olacak. Çünkü hamur değil, tabiri caizse keresteli fıstığı, kaymağın tadını alacağız. Bunu katlayalım, fıstığını atıp bir tane çıkaracağız.
Usta iki tane bundan büyük çıkar ya.
Tamam, iki tane yapalım, bir tanesini pişireceğiz. Küçük olmasın. Tamam. Evet, şimdi bakın görüyorsunuz. Şimdi bunu katlayacağız. Katlayacağız, evet. Şunu da alalım. Şimdi bunu iki kata katlamış olduk. Şimdi üzerine tekrar fıstık atacağız. Ben tadını bildiğim için çok severek yediğim bir şey ama dilerim bir gün Gazi şehrimize yolunuz düşer. Sizlerin de görmeniz ve tatmanız gereken bir lezzet. Şekeri gördüğünüz gibi bakın öyle çok aşırı bir şeker kıvam, yani böyle tatlı gibi çok değil. Sadece böyle biraz daha hani tadını vermesi içinden çok az kullanıyoruz. Çok fazla değil.
Şimdi ben kebap yapıyorum. Her gün de yaptığım kebaplardan yiyorum abi. Tadına bakıyorum. Sen de her gün katmer yapıyorsun. Her gün katmer yiyor musun?
Maalesef usta.
Niye?
Usta ne bileyim ya, usandım ben usta kokusundan artık. Kokusundan bile tiksinti alıyorum usta yani artık içinde.
Ya öyle deme ya.
Usta içinde olduğum için.
Evet. Ama ben de her gün kebap yapıyorum, her gün yiyorum. Ben yaptığım kebabın mesela kıymadan, kuşbaşıdan, ciğerden hep, kavurmadan hep tadına bakarım. Sen hiç yemez misin?
Usta kulağıma küpe olsun, tadına bakayım bundan sonra.
Tamam. Evet, şimdi her biri ikişer kat bir daha katlanıyor. Bakın arkadaşlar, size bir şey daha söyleyeceğim. Katmer yerken aslında en güzel, yani malzemesi bol, az değil ama en çok bol olan yer köşeleridir gördüğünüz gibi. Çünkü bu böyle katlandığında köşelerinde birikecek. Doğru mu?
Doğrudur ustam.
Evet, bu da yaprak katmerimiz. Evet dostlar, şimdi Gaziantep'in inovasyon bir ürünü olan simit katmeri yapacağız. Daha önceki videolarımızda görmüştünüz, bir kardeşimiz bizim için sağ olsun yapmıştı. Biz onu şimdi sade yapacağız. Onda çikolatalı yapmıştık değil mi? Yorumlara yazarsınız çikolatalı mıydı, ben hatırlamıyorum çünkü. Peki Ferhat Ustam, şimdi aklıma geldiği için sana sormak istedim. Ben ne olduğunu biliyorum ama sen cevap vereceksin. Şimdi fıstıktan, kaymaktan bahsettik, yağımızdan hiç bahsetmedik. Bu yağ nedir seyircilerimize bir sade yağ.
Sade yağ ustacığım. Evet.
Tam koyun, sade koyun yağı değil mi?
Koyun yağı. Evet. Evet.
Farklı bir karışım var mı?
Ama karışım şöyle bir karışım var ustacığım, %50 %50. Tek koyun yağı olursa çok ağır olur, bayar.
Tamam. Tamam.
O yüzden biz %50 %50 yaptık.
%50 iki karışım yaptık.
Evet. Evet, sade yağ olursa çok ağır olur. Sen onun konuşmasını yaparsın ustacığım.
Tamam. Tamam, tamam.
Ben anlamayabilirler usta.
<laughs> Seni niye anlamazlar?
Usta ben işte yavaş konuşmayı bir türlü şey demedim usta ya.
Yani hızlı hızlı mı?
Yani diksiyona gittim usta, diksiyona gittim. Bana dediler ki ağzına bir çubuk koymamız lazım senin dedi.
Tamam.
İşte günde yarım saat o çubuk ağzında böyle kalmalıymış.
Ya sen ne dedin?
Ben dedim usta çubukla bende ne işin var?
<laughs> Tamam, tamam Ferhat Baba. Biz seni seviyoruz. Yavaş da konuşsan,
Allah razı olsun usta.
bu camia seni seviyor. Hızlı da konuşsan bizim için sen önemlisin.
Aslında bu inovasyon bir ürün değil mi? Yani normal katmer hamuru, malzemesi aynı, her şey aynı.
Aynen, çeşitleri değişik usta.
Evet, bunu simit şekline getirdik.
Aynen usta.
Simit katmer oldu ismi. Az önce de söylediğim gibiydi. Günün her saati yenilen bir ürünümüz oldu. Eskiden sadece sabah mesela 4.30-5'te meşhur katmercilerimiz vardı. Onlar sabah 5'te hazır ederlerdi. Ama şimdi günün her saati can isteyen herkesin yediği bir ürün. Biz de Ciğerci Mustafa olarak kendi bünyemizde bulundurup en güzelini yapmaya çalışıp sizlere sunuyoruz. Bak, attığımız fıstığın çekilmemiş hali burada. Tamamen baklavalık fıstıktır. Yemeyeceğim ya, size ayıp olur, yemeyeceğim. Az önce de tekrarlamıştım, gördüğünüz gibi çok fazla şeker yok. Böyle baymayacak insanı, o şeker rahatsız etmeyecek. Şimdi bunu her zaman böyle yapmayacağız. Mesela bunu, şunu normal bırakalım. Şunun biraz katladığımız yerine bu tane fıstıklardan. Nasıl olur Ferhat Usta?
Güzel olur ustacığım.
Değil mi?
Bocan kebabı gibi ağza gelir, çıtır çıtır.
Evet. Buyurun. Şimdi bunun ikisini de pişirmeyeceğimiz için biz bunun tadına bakalım ama. Tamam mı?
Tabii ki.
Yerken bunu yiyeceğiz.
Tamam ustacığım.
Evet. Buyurun size simit katmer. Tamam, onu da kağıdına koyalım.
Peki usta.
Evet sevgili dostlar, şu anda ne yapıyoruz? Muska katmer yapacağız şimdi.
Muska katmer.
Ama bunun bir tanesini çikolatalı yapacağız.
Evet ustacığım.
Bir tanesini normal yapalım.
Normal kaymaklı.
Aynen, kaymaklı ve çikolatalı ayrı ayrı.
Çikolatalının içine hiç kaymak koydun mu, denedin mi?
Öyle isteyen de oluyor usta. Tek çikolatalı isteyen de oluyor.
Evet. Yani sen isteyen olduğunda yapıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam.
İsteğe bağlı.
Evet arkadaşlar, finale geliyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi pişirmeye geçiyoruz. Katmeri yemeye çeyrek var diyorum. Buyurun.
Lambada şişesiz yanmaz mı? Cicim bana yar bulunmaz mı? Yallah cicim bana yar bulunmaz mı? Ben bu dertten
Evet dostlar. Şimdi bunları keserken görmenizi istiyorum ama. 1, 2, 3, 4 çeşit size katmer yaptık. Hatta 5 çeşit. Bunun bir tanesi çikolatalı, bir tanesi değil. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Bakın bunun içinden çıkan görüyorsun. Bunun içinden de kaymak çıkacaktır muhtemelen. Şöyle göstereyim bakın. Kusura bakmayın ama tadına bakmak zorundayız. Affedin bizi. Bismillah.
Usta afiyet olsun.
Abi biraz önce konuşmuştuk, yaptığından yemiyor musun demiştik. Yemen lazım şimdi.
İyiyim usta.
Bu lezzetleri görmek için, tatmak için yapmanız gereken şey çok basit. Önce Gaziantep'e geleceksiniz. Sonra Ciğerci Mustafa'ya geleceksiniz. Ama önce Gaziantep'e gelmenizi istiyorum. Değerli yorumlarınız, beğenileriniz için hepinize tek tek çok teşekkür ederim. Kendimize bir şey katmamız gerektiğini düşünüyorsanız lütfen yorumlarda bunu belirtmenizi istiyorum. Ciğerci Mustafa sayfasını beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Ferhat Usta, var mı söylemek istediğim bir şey?
Yani sabah 9'dan gece 2'ye kadar Ciğerci Mustafa'da katmer bulunur. Başka bileceğim yok ustacığım.
Teşekkür ederim ustacığım.
Rica ederim.
Eline sağlık. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.